Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Necati. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın kaçıncı bölümünde olduğumuzu hatırlamıyorum. Çünkü bayağıdır video gelemiyor. L G S'den dolayı PlayStation'a ara verdim. Çok bir yenilik yok. Ee, video dışında siz sıkılmayın, işte küçük ay detaylar yaptım. Daha doğrusu arkamdaki şey küçük bir detay değil ama yani kazma işlemini neden videoda çıkartayım ki dedim. O yüzden e, iki kişi işte pıtı pıtı kazdık hemen. Öyle yani, hemen bir bakalım. Şimdi buradan on ikinci katmana yol var işte, altta maden. Ondan sonra buraya böyle bir alan yaptım. Şuraya sandık koymuşum. Burası böyle bir alan, yetmemeye başlamıştı. Buraya aldım. Böyle yani, başka bir değişiklik yok zaten, şurayı biliyorsunuz. Burayı kapatayım kapıyı. Şimdi bir maden madene girelim, bir obsidyen arayalım. Ben obsidyen çıkartmıştım. Arayalım diyorum ya. Obsidyen çıkartmıştım. Bu arada arkadan küçük bir ses geliyorsa kusura bakmayın. Ee, PlayStation yine hayvan gibi. Her zamanki gibi. Zaten beni e, tanıyorsanız, bayağıdır izliyor, yani izliyorsanız biliyorsunuzdur PlayStation'ımın meşhur sesini.
Sohbet edelim. E, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız yani? L G S ile gelenler nasıl geçti? Ha, yorumlara yazın işte. Ondan sonra başka ne var? Ee, bu kadar. Ee, şimdi hemen şurada vardı aynen. Bundan bir tane kazmış birisi kalmış gelmediği için herhalde. Anne, neden ben aşağı gittim? Hemen kazalım şunları. Şuraya şunu koy. Yoksa sıkıntı çıkacak. Heh. Arkadaşlar R P'ye başlayacağız. Emirlerle falan. İnşallah e, güzel bir R P çıkar. Ben aslında e, şey yapmayı, şey, ay konuşamadım ya. Nasıl desem? Abi çok zor buradan kazmak. Suyu kapat, nasıl kapatabilirim acaba? Ben kapatmayayım ya, kaz. Kaç tane gerekiyordu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ay hatırlamıyorum ki. Ya işte on iki tane alayım bana yeter, on iki tane. Hop. Olacak. Büyük ihtimal dokuz tane istiyor ama e, çok gerek duymuyorum. Ben en fazladan alayım işte. E, enchantment table falan yapmak için de boşuna geri aşağı inmeye gerek duymuyorum. Ya abi elmas kazma da var ya, bir kitap çıktı şeyden, gölden. Direkt. Verimlilik üç. Yok verimlilik dört, servet üç. Yani mis gibi. Değil mi? Doğru baktım. Aynen. Çok iyi ya. İşte şimdi arkadaşlar arkadaşlar şey yapıyorum. Ee, neydi? Battlefront iki Star Wars. Yanlış söyledim. Star Wars Battlefront iki. Onu oynayacağız. Videosunu çekeceğim. Ee, öyle yani arkada video izleyeceğiz. Oyun oynayacağız işte. Battlefront gelecek video. Belki Crew iki gelir. Emir'le Crew iki'de ee, yarış yaparız falan. Hadi artık kırıl lan. İşte başka ne var? Hmm, başka. Başka bir şey yok. Ee, başka hangi oyun? Uncharted üç gelecek. Arkadaşlar çok özür dilerim ya abi. Ben Uncharted'ın e, şey geldi işte bedava Plus'a. E, Nathan Drake e, Collection Edition geldi. Abi oyun e, ben ya, şey tutamadım kendimi. Daha doğrusu aklıma gelmedi. Tabii tutamadım da. Başladım abi bir ile iki, bir, biri bitirdim. ikinin zaten bitmesine az kaldı. Dedim buradan da zaten çekilmez. bir ile iki hani hiç oynamamış gibi çeksek çok yapmacık olur. Zaten öyle bir şey yapmam dedim. Hadi ben direkt üçü çekeyim, dördü çekeyim öyle gideyim dedim. Yani doğru yaptıysam. Ya isterseniz yine çekerim ama bir şey olmaz yani, anlamı olmaz. Sıkıcı gelir. Oo, magmalar. Tamam, bu kadar obsidian yeter. Son bir tane daha alacağım şunu. Tamam hadi go.
Kırılmadı. Bir de şunu alayım, yemeğe tamam şimdi canıma gider. Hadi. Yani böyle. Ee, sonra dördü çekeceğim. Ondan sonra zaten Allah'ın izniyle The Last of Us iki. Allah'a emanet gideceğiz. The Last of Us iki çok bekledik. Yani kaçta verildi hatırlamıyorum şu an. Şu çıkış şeyi çıkacak bir haberi. Kaçta verildiğini tam olarak hatırlamıyorum. Ama e, yani bayağı iyi olacağını düşünüyorum oyun ya. Bazı oynayanlar diyor ki sonu çok güzel değil, sonu çok güzel. Değişik değişik şeyler diyorlar ama ben çok inanmıyorum onlara. O yüzden e, yani yapmıyorum ya. Bekleyeceğim.
Oynayacağım oyunu. Bildiğin oynayacağım. Nether portalını buraya mı kursam acaba? Bunları buradan taşıyayım. Mantıklı bak. İçeri doğru şey yaparım. Aynen bunları buradan alayım. Bunu almak için. Ah, tamam, bunu da bunu alabiliyormuşuz. Şimdi kaça kaç da alan? Ee, burası altı üç olacak o kesin. Tamam. Tamam şöyle yapalım. Ee, size şöyle. Kır işte ya abi, boş boş. Yarım saattir şey değiştiriyorum. Ölsüm de bitmek üzereymiş. Tamam. Şuraları kır. Bunu yerin içine gömeceğim. Nether'a da güzel bir yer yaparız böyle şey, rahatça eşya koyabileceğimiz. Rahatça tak. Allah ya, yanlış yere koydum ya. Uyuz oluyorum. Ya geçen bir videoya girdim. Arkada, pardon arkadaşım girmiş. Diyor ki kanka bir tane videoya girdim. Ağzına sıçayım girmez ol. Ay iki yapacaktık değil mi ya? Ağzına sıçayım girmez olaydım dedi. Şöyle durdu bak şimdi. Videoyu izliyor, normal Minecraft videosu. Abi adam bir anda üç mü olacaktı ya acaba? Abi adam bir anda spoiler veriyor The Last of Us'la. Yani görüyor musun ya? Böyle bir anda böyle. Allah'ım yarabbim, sinir oldum ya. Diyelim hadi bilmem ne bilmem ne ölüyor diyelim. Böyle yapıyor. Şu ölüyor. Bu ne oğlum ya? Söyleme yani abi. Çok gıcık oluyorum söyleyenlere. O yüzden yani ben de söylememeye çalışıyorum. Şunu şuradan çekeyim abi. Hop. Tamam, güzel oldu. Ee, bunlara bir şeyler yaparım. Şuraları bununla kapatmayayım ya. Normal taşla kapatayım. Fırınları nereye koyabilirim abi? Fırınlar için bir yerde yapmam gerekiyor. Ee, şöyle yapalım. Mantıklı gibi geldi.
Aa mis. Hop böyle gireceğiz. Aa bende varmış lan. Çok iyi. Tamam, burası böyle doğal kalsın. Seni de şöyle. Şu arkasını değişik bir şeyle kaplıyor. Obsidyenle mi kapatsam acaba ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Güzel böyle kapatayım işte ya. Tamam. Emir çakmak yapmıştı. Emir'de kaldı çakmak. Ay içine edeyim ya. Çakıl taşım yok mu benim? Üf, Emir ya. Ne şu şey vardı şurada. Benim koyduğum çakıl taşları. Biri burada. Heh, diğeri de şurada. Heh, direkt çıktı, güzel. Hemen şuradan bir tane de demir ayağına demir alalım. Arkadaşlar bugün çeşmeye gidiyorum. Birazcık... Ay orası çok sıkıntılı ya. O ne ya? Allah Allah. Bir sal beni. Bam. Güzel oldu ha. Okum da yok ki. Atla lan aşağı. Dur ben seni çekerim oradan. İn lan. Güzel okumuz da oldu. Şimdi şuraları bir ayarlayalım. Şuralar toprak olsun. Taşa gerek yok. Dur bakayım. Bir dakika. Mesela şunu şuraya koyduk. Portal oluyor mu? Bir dakika, şu şurada kalsın bir. Ee, mesela portalı bir tık yana taşıyalım şöyle. Şuraya da kır. Buraya da kır. Heh. Bir, iki. Hoppa. Aha oldu lan. Hmm. Bunu bir tık daha geriye koysak uzun süre. Abi üşeniyorum ya. Hmm. Oldu böyle ya. Aynen. Dur bakayım, bende odun vardı şimdi. Şu, ay Allah yanlışlıkla. Şu odunları, ay yanlış aldım. Şu odunlarla tuzak kapıları.
Tamam. Böyle yapayım. Birazcık daha. Çok yaptım ya. Ay ananı. <sighs> Arkadaşlar Fortnite sık, sıkıyor ya artık. Baydı yani Fortnite. Hayır yap, yapacak bir şey yok. Ay nereye koydum ben onu? Aha aklıma çok iyi bir fikir geldi. Nether portalın arkasına bir gizli geçit. Oha. İyi lan. Çok iyi geldi. Şalter de koyarız. Ben bir Nether'a gideyim, bir açayım bakayım Nether'ı. Bam. Güzel yerde doğduk ha. Ruh kumu. Çok düz ama. E, tabii düzlük bizim için iyi. Oha. Gast var bir yerde. Bak burayı güzel base haline getiririz biz. Tamam ben bir dakika. Aynen. Tamam gideyim bir. Tamam. Şimdi gizli geçit yap yapacağım ya. Onu şuraya yapacağım. Şu... Aman gitme gitme. Gidiyordum ha. Ay. Ay. Bir, bir slime bulsam var ya. Abi ben bunları neden kırıyorum? Tam ortası neresi? Bunun burası tam ortası. Gitme. Tamam. Tamam. Buraya da obsidian koyacağız. Arkasına şey. Hatta şalteri nereye bak? Buraya bunu, buraya bunu koyarız. Yanlış dedim. Hmm. Şalteri buraya koyarız. Buradan açıp kapatırız. Güzel. Tamam.
Çok uzatmak istemiyorum. Bu bir kısa video. Aha, bir tane evcil şey, şeyimiz oldu. Lan ne yapıyorsun? Dur bakayım, mızrak çıkartırız belki. Bir vurayım, öldüreyim şu. Aha ne vurdu lan? Aha. Aha. Oha. Vuramıyorum lan. Tamam. Maşallah. Cümbür alem burada. Bir dahaki bölüme şurayı yapacağız. Tamam. Hemen bir yatalım. Sabah olsun. Ve videonun artık sonuna gelelim arkadaşlar. Ha arkadaşlar bu arada kötü bir haberim var. Ben intro koydum. Ama intro nasıl olduysa, yani U S B'ye attım introyu. Intro PlayStation'da kullanılmıyor. Ya entegre ediyorum, hala kullanılmıyor. Neden olduğunu ben de anlamadım. Sizce yukarısı nasıl olmuş? Böyle güzel duruyor yani, özellikle şurası. Her neyse. Ee, öyle lan. Öyle yani arkadaşlar. Şuradan bir bitirelim artık. Arkadaşlar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ve bay bay.